Merhaba arkadaşlar. IP adresi konusunu bitirdik. Şimdi sıradaki katmanımız Data Link katmanı, yani Data Link Layer. Yazalım Data Link. Data Link katmanında önemli olan neydi arkadaşlar? MAC adresiydi, değil mi? Network katmanında önemli olan IP adresi, Data Link katmanında önemli olan MAC adresidir arkadaşlar. MAC adres. MAC adresleri nasıl adreslerdi? Hatırlayalım. MAC adresleri 48 bitten oluşan hexadesimal. Hexadesimal sistemde yazılmış adreslerdi. Hexadesimal nedir arkadaşlar? Lise bilgilerimizi hatırlayacak olursak hexadesimal 16'lık sayı sistemiydi arkadaşlar. 16'lık sayı sistemi. Ne demiştik? MAC adresleri 48 bitten oluşur. Şöyle belirtelim. 24 bit, 24 bit. Bu ne demek? 24 bit, 24 bit olarak ayrılır. Bunun neden ayrıldığını birazdan açıklayacağız size arkadaşlar. Çizelim. Şuraya da öncelikle hexadesimal sayıları yazayım. Bilginiz olsun. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, A, B, C, D, E ve F arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 16 tane sayı. Bunlar hexadesimal sayı sistemini oluştururlar. Şimdi arkadaşlar 48 bitlik hexadesimal MAC adresi 24 bit 24 bit 2'ye bölünmüştür dedik. Bu 24 bit 24 bit olarak 2'ye bölünmesinin nedeni şudur arkadaşlar. Örneğin diyelim ki 0 A 45 F F. İlk 24 bit. İkinci 24 bitte 20 14 A C. Şimdi arkadaşlar, ilk 24 bit burada satıcıyı temsil eder. Yani örneğin Cisco diyelim. Vendor. Vendor, satıcı. İkinci 24 bit ise client temsil eder arkadaşlar. Yani şimdi burada karşımıza yine IANA çıkıyor arkadaşlar. IANA meşhur. Mesela bu IP adreslerinden sorumlu olduğu gibi MAC adreslerinden de sorumlu tutmuş kendini arkadaşlar. MAC adreslerinin ayarlamalarını da IANA firması yapıyor. Örneğin diyor ki 0 0 0 0 0 0'dan 0 0 0 0 CC'ye kadar diyor. Ben bunları Cisco firmasına verdim. Cisco firmasına verdim. Bunları Cisco firması kullanacak. Tabi bu atıyorum bunu arkadaşlar. Bu böyle, tam olarak böyle değil. Ondan sonra diyor ki 0 0 0 0 DD'den 0 0 0 0 EE'ye kadar Intel firmasına verdim. Bunları bu şekilde ayarlayıp network kartı üreten ya da network'te ilgili iş yapan firmalara dağıtmış arkadaşlar. Cisco'ya dağıtmış, Intel'e dağıtmış, Broadcom'a dağıtmış. Yani hepsinin bir üretici aralığı var. Her firmanın üretici aralığı ayrı ve unique arkadaşlar.
Diğer taraftan client tarafında da Cisco mesela demiş ki 0 0 0 0 0 1 benden başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye giderek unique olarak bu sayıları ürettiği network kartlarına atamış arkadaşlar. Yani IANA firması firmaların 24 bitlik tarafını ayarlayarak bunların unique olmasını sağlıyor. Firmalarda diğer 24 biti kendileri ayarlayarak MAC adresin tümüyle unique olmasını sağlıyor arkadaşlar. Bu 48 bitlik sayı her network kartında ancak ve ancak bir tanedir. Bu 48 bitlik sayı bir network kartında varsa başka bir network kartında olamaz. Bu imkansızdır. Bu hexadesimal sayı sistemlerini de binary yazacağımız için arkadaşlar, binary olarak onları bir yazalım. Tahtamızı temizleyelim. Binary olarak yazmaya başlayalım. 0 0 0 0 0 0 0 1 0 0 1 0 0 0 1 1 0 1 0 0 0 1 0 1 0 1 1 0 0 1 1 1 1 0 0 0 1 0 0 1 1 0 1 0 1 0 1 1 1 1 0 0. Şuraya geçelim arkadaşlar. 1 0, yanlış oldu. Hemen bunu düzeltelim. 1 1 0 1 1 1 1 0 1 1 1 1. Bir kontrol edelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 doğru gidiyor. 12, 13, 14, 15. Yazalım yazılarını hemen. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, A, B, C, D, E ve F arkadaşlar. Sayılarımız bunlar. Bu tabloyu ezberlememiz gerekiyor. Bunlar bize MAC adreslerini yazarken lazım olacak. Mesela arkadaşlar birisi C yazdığı zaman sizin hemen 1100 yazabilmeniz lazım. Bunun için bunun ezberlenmesi önemli. İlk başlarda bunu kafadan yazmak biraz zor gelebilir arkadaşlar size. Bunu unuttuğunuz zamanlar içinse binary tabloyu bulma şeklini ben size göstermek istiyorum. Bu yöntemle rahat bir şekilde bulmak istediğiniz sayıyı bulabilirsiniz. İsterseniz yapalım onu. Nasıl yapıyoruz? İlk bitimiz neydi arkadaşlar bizim? 2 üzeri 0 eşittir 1. 2 üzeri 1 eşittir 2. 2 üzeri 2 eşittir 4. 2 üzeri 3 eşittir 8. Şimdi arkadaşlar yazalım bunu. 2 üzeri 0 eşittir 1. Ne demek arkadaşlar bu? 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1 olarak gidecek arkadaşlar bu. 1 yazacak, 1 değişecek. 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1. Yazdık arkadaşlar. Şöyle bir çizgi çizelim ki yanlışlık olmasın. Sayılar karışmasın.
Şimdi arkadaşlar burada 2 üzeri 1 2 demişiz. Demek ki 2 gideceğiz. 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1 arkadaşlar. Burada 4 çıkmış. 4 4 gideceğiz. 0 0 0 0 1 1 1 1 0 0 0 0 1 1 1 1. Şimdi 8 8 gideceğiz arkadaşlar. 0 0 0 0 0 0 0 0 1 1 1 1 1 1 1 1. Gördüğünüz gibi arkadaşlar az önce yazdığımız tablo yine burada karşımıza çıktı. Bu sayıyı istediğiniz kadar çoğaltarak sayıları bulabilirsiniz. Hiçbir sorunla karşılaşmadan bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay bir yöntemdir. Her zaman kullanılabilir. Bütün sayılar için kullanılabilir. Tabi bit sayısı arttıkça karışıklık çıkması muhtemel ama dikkatli olursanız herhangi bir problemle karşılaşmazsınız. Şuraya yine sayılarımızı yazalım. Sıkıntı olmasın. 0, 1, 0, 1, 0, 1. Evet, saçmaladım. Haklısınız. Hemen şuradan şunları sileyim. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet, yine daldık gidiyoruz. Siz bu hatayı yapmayın arkadaşlar. 10 falan yok. A, B, C, D, E ve F var. Evet arkadaşlar, oldukça kolay gördüğünüz gibi bunu bütün mesela 32'ye kadar gitmek istiyorsanız 16 16 yaparsınız. 16'dan sonra 32 32 yaparsınız. 64 64 yaparsınız. Sayı çoğaldıkça biraz karışabilir ama dikkatli olursanız herhangi bir problem çıkmaz daha önce söylediğim gibi. Bu konuyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir dahaki konumuz network cihazları. Network cihazlarını inceleyeceğiz. Teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar. MAC adresiyle yaptığımız derste ben ufak bir yanlışlık yapmışım arkadaşlar. O yanlışlığı düzeltmek için bu düzeltmeyi yapıyorum. Şimdi arkadaşlar IP adreslerini IANA'nın dağıttığını, aynı zamanda MAC adreslerini de IANA'nın dağıttığını söylemiştik. Arkadaşlar, MAC adreslerini üreticilere IANA dağıtmıyor. MAC adreslerini üreticilere IEEE adındaki şirket dağıtıyor arkadaşlar. IEEE IEEE firması dağıtıyor arkadaşlar. IANA firması IP adreslerini dağıtıyor. IEEE firması ise MAC adreslerini dağıtıyor arkadaşlar. Bunu unutmamakta fayda var. Bu düzeltmeyi yaptıktan sonra bu ufak düzeltme dersimizi sonlandırıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.